İslam ülkeleri sınırları aşmakla ateş içindedir ve kötü durumdadır dediniz ama yabancılar neden ferah içinde? Onlar sınırları aşmayı bırakın, sınırları tanımadıkları gibi şirk içinde değiller mi? İslam ülkeleri en azından Allah'ın birliğine, peygamberine, meleklerine, kitaplarına vesaire iman etmiyor mu? Niye bu durumdalar?
Evet, şimdi Allahü Teala diyor ki la yukellifullahu nefsen illa vus'aha. Allah kimseyi kendi gücünün üstünde bir şeyle sorumlu tutmaz. Kur'an bize verilmiş olan bir kitaptır. Bakın Allah'ın kitabı burada. İsra suresinde de bir ayet var. Kaçıncı ayet? Ve ma kunna muazzibine hatta neb'ase rasula. Elçiyi gönderinceye kadar azap etmeyiz. Elçi yani bu kitap demektir. Elimize kitap olacak ki cezayı hak etmiş olalım. Ama bu Kur'an-ı Kerim Batılıların elinde henüz yok. Henüz yok. Yani henüz Kur'an-ı Kerim'in farkına varmış değillerdir. Kur'an-ı Kerim'i fark eder, öğrenir. Ondan sonra da ona aykırı davranırlarsa onlar da aynı şekilde cezayı hak ederler.